10. sorumuzda yukarıdaki diyaloğa göre Ulaş ile Can'ın yaşları toplamı kaçtır diyor bize. Bizden istenen Ulaş ve Can'ın yaşları toplamı. Ulaş artı Can'ın yaşları toplamı nedir diyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak birinci Ulaş'ın söylediklerine bakarsak 2 yıl sonra. 2 yıl sonra Ulaş'ın yaşı şu anki yaşından 2 fazla olacak. Benim yaşım senin yaşının, yani Can'ın yaşı 2 yıl sonra Can'ın yaşı da artı 2, 2 yaş büyük olması gerekiyor. Senin yaşının 3'te 2'si kadardır diyor. Eşittir 2 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu bizim birinci denklemimiz. İkinci denklemimize bakarsak eğer Can neler söylemiş? Benim yaşım, yani Can'ın yaşı senin yaşının, Ulaş'ın yaşının 2 katının çarpı 2 katı dediği için 6 eksidir diyor. Şimdi ikinci denklemde Can'ın yaşının Ulaş'ın yaşı cinsinden bulduk arkadaşlar. Birinci denklemde yerine yazarsak eğer. Ulaş artı 2 eşittir. Can'ın yerine 2 Ulaş eksi 6 artı 2 şeklinde yazdık. Şu ifadeyi Can'ın yaşı yerine yazmış olduk. Çarpı 2 bölü 3. 3'ü eşitliğin diğer tarafına çarpı olarak yazarsak, şimdi parantez içerisine bu ifadeleri dağıtalım. 3 Ulaş artı 6 eşittir. Şuradaki 3 gitmişti. Eksi 6 artı 2 eksi 4. 2'yi de içeri dağıttığımız zaman 4 Ulaş eksi 8 olarak bulmuş oluruz. Ulaş'ın yaşı 3U'ya eşitliğin diğer tarafına yazdık. 6 eksi artı 8 olarak geçer. 6 artı 8'den Ulaş'ın yaşını 14 buluruz. Ulaş'ın yaşı 14 ise 14 çarpı 2 eksi 6 eşittir. Can'ın yaşını bulalım. 28 eksi 6'dan Can da 22 yaşındaymış. Hemen yerlerini yazalım arkadaşlar. Ulaş'ın yaşı 14 artı Can'ın yaşı 22 eşittir. Topladığımızda ikisinin yaşları toplamını 36 olarak bulmuş oluruz.